Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle sevimli bir tavus kuşu yapacağız. Yapımı oldukça kolay, çok keyifle yapacağınızı, zevkle çalışacağınızı umut ediyorum. Hadi gelin şimdi malzemelerle birlikte çalışmamıza başlayalım. Bu çalışmada kullanacağımız malzemelerimiz bir tane makasımız, siyah keçeli kalemimiz, mavi çift uçlu keçeli kalemimiz ama yoksa siz herhangi bir boya malzemesi de kullanabilirsiniz. Kuru boya da olabilir bu ya da herhangi bir keçeli kalem de olabilir. İki tane abeslang dil çubuğumuz var. Abeslang dil çubuğumuz eğer yoksa kalın karton parçalarından yararlanabiliriz. Ya da kağıtları üst üste koyup yapıştırarak gene kalın bir malzeme elde edebiliriz. Daha önce ben çizimlerini yapmıştım ama birazdan size de göstereceğim uygulamasını yaparken. Gözlerimiz, kanatlarımız ve gagamız var. Şimdi bunları şöyle kenara alalım. Evet. Turuncu kağıtlarımız, mavi kağıdımız, beyaz ve A4 boyutunda iki tane yeşil kağıdımız var. Eğer evde bu şekilde renkli kartonlar bulamazsanız çocuklar, normal bir beyaz kağıdı da üzerine resimler çizerek ya da siz renklendirerek kullanabilirsiniz. Bu da bir alternatif olsun size. Evet, başlayalım bakalım yapımına. İlk önce birinci kağıtla başlıyorum. Ve normal bir yelpaze yapar gibi katlıyorum. Kat izlerini belirgin hale getiriyorum. Çeviriyorum kağıdımı. Tekrar katlıyorum. Kağıdım bitene kadar bu işlemi uyguluyorum. Bu şekilde. Yelpaze yapımını hemen hemen hepiniz biliyorsunuzdur. Gayet basit, kolay bir yöntemi var. Evet, bitirdim sonuna kadar. Şurada minik bir parça kaldı. Bunun düzgün yapışmasını istediğim için buradan çıkartıyorum çocuklar. Katlarımın düzgün olmasını istiyorum. O yüzden bu fazlalığı aldım. Evet, bunu bir kenara koyalım. Şimdi ikinci A4 kağıdıma da gene aynı işlemi uyguluyorum. Evet, ters çeviriyorum. Hemen hemen aynı ölçüde olmasına dikkat ediyorum.
Çirkin bir görüntü oluşmaması için bastırarak kat yerlerini belirgin hale getirerek katlıyorum. Ve sonuncu katımı da yaptım. Gene şurada ufak bir parça kaldı. Hadi gelin orayı da temizleyelim, çıkartalım. Çalışmamız biraz daha düzgün olsun. Evet. Evet, yelpazelerimi yaptım. Fazlalığımı ayırdım. Şimdi çocuklar tavus kuşunun gövdesini oluşturmamız lazım. Bunun için mavi bir kağıda ihtiyacım var. Küçük bir parça yeterli bu işlem için. Gövdesini çizmem gerekiyor kuşumun. Kağıdım bana izin vermiyor. Evet. Bu şekilde çizdik. Şimdi şöyle siyah kontur çizgilerinin hemen iç tarafından kesmeye başlıyorum. Siyah çizgilerin görünmesini istemiyorum çünkü. Bu şekilde kesiyorum. Evet, bu fazlalığı da aldım. Arkasını düzeltiyorum. Gövdesinin geleceği yere şöyle hafifçe yuvarlıyorum. Ve gördüğünüz gibi gövdesini oluşturdum. Şimdi elimde benim daha önce de söylediğim gibi gözlerim, gagalarım ve kanadım vardı. Kesmiştim bunları çizip. Şimdi bunları nasıl yaptım? Onu göstereceğim size. Gene beyaz kağıdımın kenarına hemen iki tane minik daire çiziyorum ve içlerine siyah noktalar konduruyorum. Gagasını yaparken de ve kanadını kağıdımı ikiye katladım. Katladığım yerden bir büyük, bir tane de gagasını oluşturmak için küçük bir yaprağa benzeyen çizim yapıyorum. Kenarlarından kesiyorum. Açtığımda bu iki tane olacaktır. Ortalarını da keserek bu iki parça büyük, iki parça da küçük kanat ve gagayı elde ediyorum. Birleştirme aşamasına geldik sevgili arkadaşlar. Yapıştırıcımızdan yardım alalım. Evet, ilk önce gagasını yapıştıralım hadi. Evet. Gagasını şöyle. İki tarafına da çalışmam gerekiyor eşit olması için. O yüzden birini bir tarafa, diğerini de öbür tarafa yapıştırdım. Evet. Gözlerini yapıştıralım hadi.
Gözleri simetrik olması gerekiyor iki tarafında. O yüzden şöyle bakalım. Evet, doğru yerlerde. Kanatlarımızı yapıştırıyoruz şimdi. Şöyle. Bir tane de diğer tarafa yapıştıralım. Ve hadi bakalım, şimdi gövdesi bitti. Oluşturmaya başlayalım. Evet, yelpazelerimiz vardı. Yelpazelerimizi tam ortadan ikiye katlıyoruz ve katladığım yere yapıştırıcı sürüyorum. Tekrar üzerine şöyle koyuyorum ve yapışmasını sağlıyorum. Kolayca yapışıyor, görüyorsunuz. İkinci parçaya da yine aynı işlemi uyguluyorum. Üzerine bastırıyorum. Sürüyorum. Tekrar üzerine şöyle sıkıca bastırıyorum ve yapıştırıyorum. Şimdi sıra geldi bu iki parçayı birbirine birleştirmeye. Güzel kanatlarını oluşturacağız çünkü. Evet, bu parçaya gene bir miktar yapıştırıcı sürüyorum. Üzerine şöyle sıkıca bastırıyorum. Ve kolayca yapışmasını sağlıyorum. Evet, şimdi gövdesiyle birleştirmem gerekecek tavus kuşumu yapmak için. Bunu yaparken yelpazemin bu açılan kısımları bu tarafa bakacak, yani yukarıya, ama gövdesi şöyle aşağıya doğru bakması gerekecek ki açıldığı zaman üzerine rahatlıkla kapanabilsin, bir yelpaze gibi görünebilsin. Evet, yapıştırıyorum. Sevgili çocuklar, abeslanglarımız var demiştik, kullanacağız. Bunları da şimdi buraya bir tanesini, diğerini de diğer tarafa yapıştırmam gerekecek ki sert bir şekilde dursun ve düzgün bir şekilde açılabilsin. Evet. Bunu da hemen çevirdim. Yine yapıştırıcımı sürdüm. Ve diğer abeslangımı da hemen yapıştırdım. Sıkıca bastırdım. Evet, hazır mısınız? Açtığımızda şöyle güzel kanatları olan bir tavus kuşu elde ettik. Sevgili çocuklar, yapımı gerçekten çok kolay. Keyifle yapacağınızı düşünüyorum, eğleneceğinizi düşünüyorum. Ben daha öncesinde yaptığım çalışmayı şöyle kanatlarını biraz daha renklendirdim. Keçeli kalemlerle daireler yaptım kanatlarına ve içlerine siyah noktacıklar kondurdum. Siz de arzu ederseniz bu şekilde çalışabilirsiniz. Dediğim gibi eğer kartonunuz yoksa renkli kağıtlı, beyaz bir kağıdı renklendirerek, üzerine resimler yaparak ya da kendiniz boyayarak da renkli bir kağıt elde edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.